Kara! İt herif!
Bu ne?
Ha, Beyza bırakmış onu.
Melek. Kız çocuğu bu. Öğret artık ev işlerini şuna. Az kaldı beni sırmaya rezil edecektiniz. Şimdi de o evde benim kızıma kötü davranılıyorsa... Eh, ben de susmam.
Zahide Hanım, kızına evimizde layıkıyla davranılıyor. Sana naz yapıyorsa bilmem.
Hı. Kevser'in ne kadar uyumlu, ne kadar vefalı olduğunu sen daha iyi bilirsin. Senin oğlunun hovardalıklarını yıllarca sineye çekti. Aslanlar gibi çocuk büyüttü. Şimdi durup dururken ne diye naz yapsın kız? Benim kızım üzülüyorsa... onu üzenlerle ben başka türlü konuşurum Sırma Hanım.
Zahide Hanım, Zahide Hanım, bu kadarı fazla. Gör bak, yere göğe sığdıramadığın gelinin bize ettiklerini.
Anneciğim benim. Dünyanın en süper annesisin.
Oğlum, sen de dünyanın en tatlı oğlusun. Bu gece koynuna girecek sürtük bulamadın herhalde. Havanda olunca da başka kadınların peşinde koşuyorsun. Benim için fark eden bir şey yok.
Derdimi sordun mu var? Bana yarenlik ettin mi var?
Nasıl sorayım Servet? Bu odaya ne zaman girsen ya sarhoşsun ya kavgalısın benimle.
Bizi bırakma Kara. Bizi bırakma ne olur.
Şuna bak şuna.
Hasta da olsan eve girmezdin. Şimdi akşamları bile çıkmıyorsun. Niye kızıyorsun şimdi? Seninle ilgilendim diye mi?
Evde kalsak suç, dışarı çıksak suç.
Ama torunlarımdan uzak dur.
Sizin torunlarınız benim yeğenlerim. Artık siz de bunu kabul edin.
Önce bana gelip aşık olduğunu söylüyorsun. Sonra başka kadınlarla gezip tozuyorsun Mesut. Ben buna kendini savunacak bir şey göremiyorum. Sen görebiliyor musun? Ay Esma teyze. Dur dur. Ya bizim vakıftan şimdi görürse saniyesinde anneme yetiştirir.
Çünkü bakıyorum ki insanlar boş oturdukça sadece dedikodu yapıyorlar Zahide Hanım. Ya.
Sana dedikoducu mu dedi bu?
Bitmeyen Şarkı yepyeni bölümüyle bu akşam A T V'de.